Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 164. Bölüm.
22 Mart 1922 tarihli Ateşkes Anlaşması teklifi. Yusuf Kemal Bey daha Türkiye'ye dönmeden İtilaf Devletleri Dışişleri Bakanları Konferansı 22 Mart 1922 tarihinde Türkiye ve Yunan hükümetlerinin ateşkes anlaşması teklifinde bulundu. Ben bu sırada cephede bulunuyordum. Ateşkes anlaşması teklifi bana Dışişleri Bakanı Vekili Celal Bey tarafından bildirildi. Bu teklifin ana çizgileri şunlardı. Her iki tarafın birlikleri arasında 10 kilometrelik asker bulunmayan bir bölge meydana getirilecek, birlikler insan ve cephane bakımından takviye edilmeyecek. Birliklerin durumunda değişiklik yapılmayacak. Bir yerden bir yere malzeme de götürülmeyecek. Ordumuzu ve askeri durumumuzu İtilaf Devletleri'nin askeri komisyonları kontrol edip denetleyebilecekler. Bu komisyonların hakemliğini samimiyetle kabul edeceğiz. Çarpışmalar 3 ay süreyle durdurulacak ve bu durum barış için yapılacak ön görüşmeler taraflarca kabul edilinceye kadar 3'er aylık sürelerle kendiliğinden yenilenecektir. Taraflardan biri yeniden savaşa başlamak isterse ateşkes süresinin bitiminden hiç olmazsa 15 gün önce karşı tarafa ve İtilaf Devletleri temsilcilerine durumu bildirecek. Efendiler, Yunanlılar bu teklifi hemen kabul ettiler. Yunan ordusu Sakarya'da maddi ve manevi bakımdan yenilmişti. Bu ordunun yeniden geniş çapta bir saldırıya geçerek bir daha şansını denemeye kalkışması güçtü. Bu gerçeği anlamak elbette herkesçe mümkün olmuştu. Yunan ordusunu yeniden kesin sonuç verecek bir harekata yöneltmek imkanı olmayınca bizim de bir yıla yakın bir zamandan beri hazırlığıyla uğraştığımız ordumuzu uyuşukluğa düşürmek, milli hükümete ümitler vererek bekleyiş içinde bırakmak ve böylece geçecek zaman içinde milli hükümeti ve orduyu gevşetmek doğrusu önemli bir tedbirdi. Bu bakımdan İtilaf Devletleri'nin Anadolu'yu boşaltma ve Yakın Doğu sorununu çözme maksadına dayandığını ifade ettikleri bu ateşkes şartlarını ciddiyetle inceledik. Önce Ankara'da bulunan Bakanlar Kurulu'yla makine başında telgraf görüşmesi yaptık. İstanbul'daki memurumuz aracılığıyla Dışişleri Bakanlığı'ndan İtilaf Devletleri temsilcilerine verilmesine uygun bulduğumuz ilk karşılık şuydu. Ateşkes Anlaşması teklifinin yapıldığı notayı 23-24 Mart 1922 tarihli telgrafınıza ek olarak bugün 24 Mart 1922 günü aldım. Bu nota metni ordunun durumuyla ilgili olduğundan Bakanlar Kurulu'nda ve gerektiğinde mecliste görüşülmeden önce düşüncesini bildirmesi için cephede bulunan başkomutana yazdım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin vereceği cevabı temsilcilerin istekleri üzere mümkün olan en kısa zamanda bildireceğimi kendilerine duyurunuz efendim. 24 Mart 1922 tarihinde Bakanlar Kurulu Başkanlığı'na şu düşüncemi bildirdim. Esas itibariyle İtilaf Devletleri Dışişleri Bakanlarının ortaklaşa yaptıkları ateşkes teklifini kabul etmemek veya herhangi bir şekilde bu teklife yanaşılmıyor ve güven gösterilmiyor hissini verecek gibi davranmak doğru değildir. Aksine ateşkes teklifini iyi karşılamak gerekir. Bundan dolayı vereceğimiz karşılık olumsuz değil, olumlu olacaktır. İtilaf devletlerinde iyi niyet yoksa olumsuz davranış onlardan gelmelidir. Yalnız biz onların ileri sürdüğü şartları kabul edemeyeceğimizden karşı şartlar ileri süreceğiz. Ertesi gün ajans ve telgraflar da notadan söz ederek şu haberleri yayınlıyordu. Yakın Doğu'da barışı yeniden kurmak ve yeniden can ve mal kaybına yol açmadan Küçük Asya'yı boşaltmak gayesini güttüğü sanılan bu teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetince olumlu karşılandığı ve İtilaf devletlerinin iyi niyet ve tarafsızlığına güvenerek hükümetçe olumlu karşılık verilmesinin kuvvetle ümit edildiği hükümet çevrelerince ifade edilmektedir. Bu teklifin akla yatkın, uygulanmaya elverişli şartları içine almasını ve barışın bir an önce yapılmasını sağlayacak şekilde kısa süreli olmasını dileriz. Bakanlar Kurulu'nun verilecek cevabın Avrupa'da bulunan Dışişleri Bakanımızın dönüşüne bırakılması yolundaki düşüncesine karşı da beklemenin gerekli olmadığını bildirerek verilecek cevapla ilgili genel kararımı şöyle özetledim. Ateşkes Anlaşması teklifini prensip olarak kabul ediyoruz. Ancak ordunun eksiklerinin ve hazırlıklarının tamamlanmasından bir an geri kalınmayacaktır. Ordumuzun içine yabancı denetleme kurulları sokmayacağız. Bu teklifi Anadolu'nun boşaltılması için kabul etmekle birlikte uygulanabilir ve gerçekleştirilebilir şartlar ileri süreceğiz. Ateşkes Anlaşması ile birlikte boşaltma işinin başlaması en önemli şartımız olacaktır. Mart'ın 24. günü makine başında ben notaya verilecek karşılığı Bakanlar Kurulu'na bildirdim. Bakanlar Kurulu da Ankara'da hazırladıkları bir cevap örneğini bana bildirmişti. İki cevap metinleri arasında bazı ayrılıklar görüldü. Nihayet 24-25 Mart gecesi Bakanlar Kurulu ile Sivrihisar'da birleşerek verilecek karşılığın son şeklini görüşüp tespit etmeye karar verdik. Efendiler, İstanbul'daki özel memurumuzun Dışişleri Bakanlığı'na çektiği 25 Mart tarihli şifreli telgrafına göre bu memurumuz Tevfik Paşa ile görüşmüş. Tevfik Paşa, temsilcilerin İstanbul hükümetine de verdikleri aynı notayı Ankara'ya göndererek alınacak cevabın kendilerine bildirilmesini rica ettiklerini söylemiş. Memurumuz Tevfik Paşa'ya söz hakkının yalnız ateşkes anlaşması teklifi üzerinde mi yoksa bütün işlerde mi Ankara'ya ait olduğunu sormuş. Tevfik Paşa bu soruya cevap vermemiş. Memurumuz İzzet Paşa'dan ne gibi haberler alındığı sorusuna Tevfik Paşa şu karşılığı vermiş.
İzzet Paşa yakında konferansın toplanacağını ve ne olursa olsun aşırılığa kaçılmamasını bildiriyor.